Düşünüyorum.
Selen'le biz eski arkadaşız.
Evet, biliyorum çünkü e,
Eski arkadaşım çok.
Bayağı abla kardeş oynadık değil
hangi filmdi?
Çok.
mi?
Evet, abla
Evet.
Ama bak sen kaç yaşına geldin, o da.
kardeşi oynadık. Ve ve de.
Evet.
Evet.
Diyor ben daha ne?
Sen kaç yaşına geldin, o daha genç.
Ben yeni mezunum şu an.
Hı?
Ne, kaç yaşına geldi?
Evet.
Nesi var ayol Selen'in?
Ben geçen hafta senin hakkında bir şey söyledim.
Ne dedin?
Ee, Seda'nın Google'da e, orta yaş fotoğrafını bulmak mümkün değil dedim.
Yok mu?
Temizlettiriyor musun onları acaba?
<laughs> Keşke temizletebilsem.
Öyle bir şey var çünkü.
Neleri temizleteceğim?
Hakikaten çıkmıyor. Orta yaş fotoğrafı çıkmıyor Seda. Evet.
Gerçekten mi ya?
Hepimizin eğri büğrü yaşlanmış falan fotoğraflarımız çıkıyor, senin yok.
Yok canım sen de.
Bir şey bir ekibin falan.
Ama her gördüğünde de seni çok iyi gördüm diyorsun.
Diyorum evet, kesinlikle.
Bak bütün kızlar döndüler dediler ki
Kesinlikle. Hayır, bir, şu anda çok samimi bir şey söyleyeceğim. Ben bu Instagram retouchları e, bizi büyük hayal kırıklığına uğratıyor. Sonradan orijinali gördüğümüz zaman, gerçekten yakınlaştığımız zaman öyle bir hayal kırıklığı içinde değilim şu anda.
teşekkür ederim.
Gerçekten.
Senden
Siz öyle
Hmm, evet.
bunu duymak.
Evet.
misiniz bilmiyorum. Ya ben buraya geldiği için söylemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bunu anlatacağım ayrıca da. Hakikaten öyle bir hayal kırıklığım yok. Hakikaten yok.
Hepimiz için mi?
Ha Selen kaç sene geçti? Nasıl gördün beni?
Evet. Gayet iyisin. Aynısın. Ben de aynıyım.
Evde aynısın maşallah.
Evet, gayet iyiyiz.
Güzel kadınsın ya.
Değil miyim?
Fıstık gibisin.
Teşekkür ederim.
Selen'ime bak.
Te- teşekkür ederim. K- kalkayım mı ayağa?
Tabii ki.
Ha? Dur, şu andaki çok iyi şu ana kadar.
Şu ortaya geleyim mi hocam?
<laughs>
Canım benim ya.
Peki şimdi
Çok da eğlenmiştik. Ben öyle hatırlıyorum.
Çok.
Evet, çok tatlıydı.
e, bu e, evet. E, nasıl bir çalışma arkadaşı?
Heh.
Çok disiplinli.
Evet.
Çok, bak onu hatırlıyorum. Benim ilk işlerimden biriydi.
Evet. Ha.
Sabah sekizde dokuzda set şey şey hatırlıyorum. Biber yediğini hatırlıyorum.
Evet.
Hala yiyorsun değil mi?
Acı hala. Acı biber.
Metabolizmayı hızlandırıyor diye.
Acı biber, evet.
Ben onu bir yapmaya çalıştım ama sonra acıdı, yiyemedim.
Evet. Ya.
Yani acı, <laughs> nasıl biber? Acı biber değil mi?
Acı biber. Yoğurda da koyarlar.
Şey öyle bir şey hatırlıyorum. Çok
Acı,
Aa.
disiplinliydi.
acı yeşil biber
Metabolizmayı
Çok güzel çalışmıştık, öyle hatırlıyorum.
taşıyordum çantamda. Ben hep disiplinliyim ama.
Evet.
Evet evet.
Evet.
Gayet böyle motamot,
Olmazsa olmaz ki.
Hayır, bir de bu tabii televizyon programları şimdi çok uzun sürdü.
çalışkan.
Yani bizim neredeyse seninle e, televizyon tarihimiz birbirine çok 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 yakın.
Çok uzun. Çok uzun çalıştık seninle. Seninle beraber de uzun çalıştık.
Evet, beraber de aynı kanallarda da çalıştık. Ama tabii senin başında hep bir haftada beş gün hikayesi var.
Bir be, tövbe tövbe. Haftada beş gün bir belası var benim başımda.
Evet.
Nedense. Sen ne güzel sıyırdın.
Ben öyle demek istemedim ama. Ama arada benim de evet. Ama eskiden şöyleydi. E, yaptım.
Bir ara sen de haftada dört gün ne yaptın?
T V sekizde çalışırken beraber.
Yaptım tabii.
Evet. Peki bunun için bunun için evet.
Evet, orada da beraberdik.
Bunun için sabahları erken kalkmak için gece erken yatmak gerek.
Hayır, hayır. Hiç öyle bir şey gerek yok.
Nasıl ya? Sabahlar olmasın falan sonra erkenden geliniyor mu stüdyoya?
Geliyorum. Ne olursa olsun erkenden işimin başında en neşeli halimle.
Yapma ya.
Güzel uyanıyorum ben.
Ya.
O çok önemli.
Evet.
Mut- Neden şaşırdınız?
Çok güzel bir şey ya mutlu uyanmak tabii.
Mutlu uyanıyorum. Mutlu, çok güzel uyanıyorum.
Hmm.
Ben biberi merak ettim. Biberin neden olduğunu anlamadım.
Metabolizmayı hızlandırıyor.
Metabolizmayı hızlandırmak için.
Metabolizma falan.
Tabii.
Evet, metabolizmayı hızlan. Peki bu sabahları gece mesela program yaptın. Sonra oradan da devam ettiniz.
Çok oldu öyle.
Ha. Peki ama ondan sonra sabah kalk gel.
Çok oldu. Çok oldu. Sonra hemen program biter bitmez gidip eve dinleniyorum.
Peki sen yine büyük bir aileye bakıyor musun hala? Halbuki çocuk da büyüdü.
Hala, hala Allah ömür versin, hala aynen devam. Bildiğim kimse eksilmedi, Allah ömür versin.
Maşallah. Maşallah.
Bir eniştem rahmetli oldu.
Maşallah. Ah canım benim. Ha. Ama e, yani bu tabii kolay bir şey değil. Bu yani hiç sıkılmadan yaptığım bir şey mi? Yani öf artık ben herkese bakmak zorunda mıyım? Biraz da kendi hayatlarını idame etsinler yeter. Ben bunun için işte her gün falan. Öyle mi yoksa bu artık e, kabullendiğim bir şey?
Kabulleniyorsun. Kabulleniyorsun.
Hı.
Ee, yani diyorsun ki bunun için görevli geldin. Senin görevin de bu.
Hı.
Ee, şikayet etme. Etsen de bir şeye yaramıyor zaten.
Hı. Hı.
Eninde sonunda yapılması gerekeni yapmak zorunda kalıyorsun.
Hı.
O, yapmayayım, şikayet etmeyeyim.
Hı.
Böyle devam etsin.
Peki bazen mesela eski kocalarından birini görsen hatırlar mısın? Mesela karşılaştın.
O kadar hatırlamayacağım kadar evlilik yapmadım canım sen de.
Yaptın canım, kaç tane oldu?
Yo vallahi ben bakıyorum e, şimdi oyunculara bakıyorum, haftada bir sevgili değiştiriyorlar.
Hayır ama onlar...
Benim hatam evlenmek.
Ya öyle zaten.
Hiç saymıyorsunuz onları mesela.
Hayır.
Haftada bir sevgili değiştirenler hiç bir bakıyorsun bu hafta bununla, öbür hafta onunla. O, o saysan say, sayamazsın yani. Sayısız bir sürü insanlar ve gencecik bir kız.
Bu evet. Evet doğru.
Ama evlendiğin zaman ne oluyor? Resmileştirdiğin için kaldırıp indirip aynı evet. rakamı söylüyorlar. Çok
Bu biraz da Gönül Yazar'ın kaderi gibi oldu senin.
adaletsiz.
Gönül Hanım hep evinde oturur. Ondan sonra hemen bir ilk ilişkide hemen evleniyordu.
Yok bunu Sezen, sevgili Sezen Aksu kulakları çınlasın. Sezen de söyledi. Dedi ki bizim yanlışımız gidip nikah kıymak dedi.
Doğru.
Tabii millet sevgili yaptı. Sevgili yapılanlar konuşulmuyor. Farkında mısınız? Unutuluyor.
Doğru.
Ama nikahlar konuşuluyor. Çok enteresan bir sistem.
Resmi olduğu için.
Evet.
Bu kadar buna önem verirken buradan e, girip insanı buradan vurmak herhalde bana, Sezen'e, yani bu birkaç evlilik yapana
Tabii.
Peki bu e, büyük bir aileye bakmak gibi böyle bir toplumsal sorumluluk ya da kendine karşı sorumluluğun mu?
uygulanan bir şey.
Yani e, hani gayri resmi aşk yaşamamak, e, önemli bir kadınım, bir aileye bakıyorum, bir ismim var, ben böyle bir gayri resmi bir şey yapamam.
Yo ben, ben
Böyle bir ilişkiyi mutlaka nikahla taçlandırmam, resmiyet kazanmam gereken bir durum var. Böyle bir şey misin yani? Bu konuda da bunu da mı bir sorumluluk isteğiyle yapıyorsun?
belki o da var ama ben galiba flört etmeyi bilmiyorum. Evlenip flört ediyorum.
Ya.
Ne güzel.
Evet, bilmiyorum. Flört şeyini bilmiyorum.
Ama evlenmeyi de çat diye yapıyorsun sanki.
Olabilir. Çat diye, çat diye olmalı zaten.
O
Bir şey olacaksa, bir şey uzuyorsa ümidinizi kesin.
evet.
<laughs> Evleneceksin. Al, alıyor musun beni? Al.
Ha.
Ben kocama öyle dedim. Al böyle dedim. Çok iyi kadınım ben dedim. <laughs> İyi kadınım dedim. Aldı.
Peki mesela sen evlendiğinde tabii böyle genç evlilikle, <laughs> gençlerle evleniyorsun. Böyle evlendin mesela çat diye. Adam tabii bir sersemledi. Ondan sonra gece mesela işte nikahtan sonra eve gitti, annesini filan arar mı?
Yok hiç sersemlemedi.
Anneciğim nasıldı bir bir de anlatsana filan. Yani sen orada böyle kapıda bekliyorsun filan, öyle bir şey olur mu? Yani adamları biraz korkutuyor musun bir yandan da acaba?
Neden?
Bilmiyorum. Ben mesela seksüel olarak senden korkuyorum.
Hangi anlamda?
İlk günden beri. Yani çekiniyorum, böyle bir şeysin yani.
Allah Allah. Hangi Güçlü. Anlamda ama yani?
Güçlüsün yani.
Dişil anlamında mı?
Dişilik anlamında güçlüsün tabii canım. Beni döveceğin için korkmuyorum. Dişilik anlamında korkuyorum.
Herhalde canım. Niye döveyim?
Dövebilirsin de bilmiyorum da.
Yok.
Yani ama yani böyle çekiniyorum. Yani ben mesela şeyde tabii bir, bir erkek için çok hoş bir şey. Çünkü genelde erkekler akıllı olmayanları e, bir kadına kendilerini kabul ettirmek isterler. Bir dakika, ben burada buranın aslanı benim, bu ormanın kralı benim falan filan yaparlar.
Demek ki ben demek, demek ki evde öyle değil.
Halbuki akıllı adam güç ister kadında.
Demek ki evde öyle değil.
Ya.
Ha.
Hmm.
Bence evde tam bir dişi.
Nasıl evde tam bir dişi, bir anlatır mısın evde? Yumurta yaptım.
Evet, bence de Esra anlatsın.
Evet doğru.
Ha?
Onun şeyi bu.
Çamaşır yıkadım.
Uzmanlık alanı. <laughs> Çamaşırı da yıkarım, doğru.
Ben evet
Yıkarsın canım.
Dolaplarımı da kendim düzenlerim.
evde çok kadınsı özellikleri olduğunu düşünüyorum ve gerçekten bana göre ben hani e, belki tanıdığım için de ama onu zaten anca e, daha genç bir erkek taşıyabilir. Onun gücünü bence.
Teşekkür ederim Esra.
Ya.
Ben anladım.
Esra'cığım. Arkadaşım.
Bu anlamda.
Zaten
Sen arada konuş oradan.
Tabii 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 gireceğim.
yaşlı adam kalp krizinden gider.
Evet.
Değil mi? Belli bir tabii ki tam teşekküllü hastane raporu almak lazım seninle evlenebilmek için.
Evet.
Kolay bir şey değil be.
Yok be, neden?
Vallahi ya. Ama sen te, tevazu gösteriyorsun bence.
Aksini düşünsene. Niye öyle düşünüyorsun?
Vallahi tevazu gö- Peki.
Yok.